Merhaba Kova burçları. Bugün horoskop açılımınıza bakacağız. Doğum haritasındaki evleri dikkate alarak bu açılımı yapıyor olacağım. Ama mutlaka yükselen burcunuzun videosunu izlemeniz gerekmiyor. Ama diğer açılımlarda da hem güneş burcunuzu hem de yükselen burcunuzu izlemeniz belki de bir bütünlük oluşturması açısından daha faydalı olabilir. Evet, öncelikle bugünlerde sahip olduğunuz kişilik özellikleriniz, karakteriniz nedir acaba? Hangi özellikleri taşıyorsunuz? Onunla ilgili olacak. Mahkeme kartını görüyoruz bakın. Bir konuda bir yüzleşme olacak gibi gözüküyor. Yani sizi biraz tedirgin eden, endişelendiren bir konu ve zaten böyle bir yüzleşmenin olacağını da bekliyorsunuz belki de. Ve siz her iki sonuca da hazırsınız. Olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir. Fakat eğer iyi niyetliyseniz burada sizin korkacağınız bir şey yok, hiç merak etmeyin de diyor. Eş ruhların bir araya gelmesi gibi bir durumu da ifade eder. Yani bu belki de tabii sizin partnerinizle eğer varsa onunla ne kadar birbirinize benzer olduğunuzu fark ettiğiniz bir anı da yaşıyor olduğunuz anlamına gelebilir ama yani mutlaka partneri ifade etmek zorunda değil. Bu çok sevdiğiniz arkadaşlarınız, iş arkadaşlarınız, aile üyelerinizden biri bile olabilir. Hani bir anlığına ya tıpatıp benziyoruz birbirimize dediğiniz bir an olabilir. Enerjilerin kolaylıkla akıp gittiği güzel bir zamanda ifade eder. Yani burada çok güzel ufkunuzu açan bazı paylaşımlar da yapıyor olabilirsiniz. Yani ufkunuzu açar burada. Belki de size söylenen sözler ya da burada hani sizi oldukça etkileyen, derinden etkileyen bazı tecrübeler yaşayabilirsiniz. Gelelim ikinci karta. Bu da para ya da diğer fiziksel konulardaki gündeminiz olabilir ya da her türlü kaynağı da kapsar. Bilginiz, beceriniz, yetenekleriniz mesela her türlü Kaynağınızla ilgili olabilir. Şimdi burada bakın bir kadın ve bir erkek karşılıklı bir paylaşımda bulunuyorlar gözüküyor. Şimdi burada belki de bu konularda bir fikriniz vardır mesela, bir planınız vardır. Uzun zamandır da düşünüyorsunuzdur. Ve birine bunu söylemek istiyorsunuzdur mesela. Hani karşınızda zaten çok sevdiğiniz ve her zaman birbirinize yardımcı olduğunuz bir kişi var, güvendiğiniz bir kişi var. O yüzden neden hani bunu söylemiyorsunuz ki diyor yani kupa ikilisi. Neden içinizde tutuyorsunuz? Kalbinizle konuşun der burada yani. Sizi belki de heyecanlandıran hani güzel bir projeniz var mesela. Yani bunu söyleyin çünkü hani farklı fikirler bir araya gelecek ve sizin hayal ettiğinizin de ötesinde güzel bir şey ortaya çıkacak diyor. Yani o yüzden burada daha fazla tereddüt etmenize gerek yok. Tabii ikinci kart, ikinci ev, birinci evi destekler nitelikte olduğu için birinci eve ilave edebilirsiniz bunları. İşte bu yüzleşme belki de hani bununla ilgilidir. Hani bir planınız var ama söylemekten çekiniyorsunuz. Yani acaba eleştirilir mi ya da desteklenir miyim, anlaşılamaz mıyım acaba diye bazı korkularınız var ama gerek yok diyor. Gelelim üçüncü karta. Burada da iletişim konularınız ya da kardeşler evi de denir üçüncü ev için, onlarla iletişiminiz, komşularınız vesaire, bu konulardaki gündeminizi görmüş oluyoruz. Kupa Kralı. Şimdi bu konularda belki de bir erkek ön plana çıkacak olabilir. Bununla bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Şimdi Kupa Kralı 40 yaş civarında daha büyük erkekleri ifade ediyor. Su grubu burçlarından biri olabilir ya da bugünlerde bu özellikleri yansıtıyor olabilir. Onun haricinde şimdi belki de bir konuda bir karar vermeniz gerekiyor. Ve bu karar sadece size kalmış olabilir. Yani siz ne derseniz o olacak. Ama burada karar verirken her iki tarafında faydasına olacak şekilde bu kararı vermeniz gerekir diyor. Çünkü burada hani duygular biraz sizi zorlayabilir. Pozitif duygularda, negatif duygularda. Mesela birini çok seviyorsunuzdur, çok hoşlanıyorsunuzdur. Hani onu yüceltme, onun daha çok faydasına olan bir karar verme eğiliminde olabilirsiniz. Kendinizi yok sayma eğiliminde olabilirsiniz. Ya da karşınızdaki kişiye kızıyorsunuzdur, kırılmışsınızdır mesela. Ondan dolayı hani onu yok sayma, onun faydasını yok sayma eğiliminde olabilirsiniz. Ama her ikisini de yapmadığınızdan emin olun. Gücünüzü buradan elde edeceksiniz siz diyor.
Kupa Kralı. Önce duygularınızı bir tanıyın, kabul edin. Yani hoşlanıyorsanız hoşlanıyorsunuz, sinirleniyorsanız sinirleniyorsunuz. Kabul edin, inkar etmeyin bunu. Böyle bir şey var çünkü. Ve ondan sonra da kararlarınıza duygularınızı karıştırmayın diyor. Gelelim dördüncü karta. Burada da ailenizle ilgili konular olabilir ya da en derininizde kimseye göstermediğiniz konunuz nedir? Onunla ilgili olacak. Azize kartını görüyoruz bakın. Belki de bir kadın, yani bu kişiye belki de ulaşmak istiyorsunuz ya da ulaşmak istediğiniz bir kişi, yani mutlaka kadın olmak zorunda değil de yani bunu hani kalbinizde taşıyor olabilirsiniz, zihninizde taşıyor olabilirsiniz. Ya da tabii anneyi de temsil eder. Yani burada belki de annenizi derinden özlediğinizi, belki de çok özlediğinizi fark ediyor olabilirsiniz. Hani dediğim gibi birine ulaşmak istiyorsunuz ama bir bekleme evresi var. Bunu aşamıyorsunuz. Ondan kaynaklı sabretmek zor geliyor size belki de ama her iki tarafa da iyi gelecek bir bekleme aşamasıdır bu diyor. İhtiyaç çünkü bu şifadır üstelik, her iki tarafa da iyi gelecek. Ondan dolayı size zor gelse de mecburen beklemek zorundasınız da diyor Azize kartı. Ya da birdenbire karşınıza çıkacak bir kadın belki de sizin kafanızdaki soru işaretlerine cevap da bulacak olabilir. Can kulağıyla dinlemeniz gerektiğini de söyler ayrıca Azize kartı. Bir de belki de mesela burada hani kendi söylediklerinizi de dinleyin diyen bir karttır aynı zamanda Azize kartı. Hani başkalarına tavsiye verirken tam da ihtiyacınız olan şeyi söylüyor olabilirsiniz. O yüzden kendinize kulak vermeniz gerektiğini de söyler. Gelelim diğer karta. Burada da aşk ya da hobilerinizle ilgili olabilir bu ev, tabii ki 5. ev. Aşk, hobiler, keyif aldığımız, eğlendiğimiz konular ya da çocuklar tabii ki bunlarla ilgili gündemimiz olabilir. Şimdi kılıç dokuzlusunu görüyoruz. Burada bir yalnız kalma korkusu yaşadığınızı görüyoruz bakın. Bu yalnız kalma korkusu bir duygunuzu, düşüncenizi paylaşacaksınız ama burada anlaşılamayacağınıza o kadar inanıyorsunuz ki bunu içinizde tutma eğilimindesiniz yani. Ya da işte desteklenmeyeceğim, efendim yalnız bırakılacağım ya da işte çok eleştirileceğim, bana çok kızılacak vesaire gibi bazı endişeleriniz olduğunu söylüyor kılıç dokuzlusu ama burada sonuçları göze alabilmelisiniz diyor. Çünkü bunu yapmazsanız sonucunda daha fazla üzülebilirsiniz. O yüzden ne olursa olsun gerçek duygu ve düşüncelerinizi söyleyin, dürüstlüğü ön planda tutun, ümidinizi kaybetmeyin diyor.
Tılsım Kraliçesini görüyoruz 6. kart olarak. Burada da sizin rutininizde olan konular, işleriniz, sorumluluklarınız ya da varsa rahatsızlıklarınız bununla ilgili konuları kapsayabilir. Tılsım Kraliçesi bakın bu konularda belki de size yardımcı olacak bir kadın olabilir. Toprak grubu burçlarından biridir ya da bu özellikleri taşıyordur bugünlerde. Onun haricinde bakın sizin olmasını istediğiniz bir şeyle ilgili olarak sabırla beklemeniz gereken bir süreci de ifade ediyor. Yani siz bu şeyin olacağından emin olun diyor. Yani bunun rahatlığıyla, yani o olacak, çok istediğim şey olacak ama bugün değil. Rahatlığıyla, sabrıyla, ağırbaşlılığıyla o günü beklemeniz gerekir diyor. Yani kendinizden emin olmalısınız aslında. Ve belki de sizi endişelendiren, korkutan bazı konular var. İşte bu kılıç dokuzlusunun gittiği yerde burada bakın. Yani detay almış oluyoruz aynı zamanda. Sorun diyor, yani burada iletişim, yani sizin iletişim yoluyla bu sorulara çok kolay bir şekilde cevap alabileceğinizi söylüyor. Belki de hani akıntıya karşı kürek mi çekiyorum ben, yanlış yolda mı ilerliyorum, yanlış bir şey yapmak üzere miyim şeklinde eğer bir endişeniz de varsa siz doğru yolda ilerliyorsunuz. Merak etmeyin, güvendesiniz ayrıca. Hani sizi endişelendiren şey, korkutan şey her neyse, hani bu konuda güvendesiniz. Bu sizin kaderiniz der hatta Tılsım Kraliçesi. Gelelim diğer karta. Eş, partner ya da ortağınızla ilgili gündeminiz olabilir. Kılıç beşlisini görüyoruz. Burada bir çatışma var sanki. Yani bir mücadele veriliyor ve de burada sanki bir kazanan bir kaybeden varmış gibi de görülüyor. Şimdi bu kılıç beşlisi büyük ihtimalle zihinde olan bir şeydir. Yani tamam fiziksel olarak bir şeyler de olmuş olabilir ama devamı zihinde döner döner durur yani. Sürekli kavga ediyorsunuzdur, sürekli kavga ediyorsunuzdur ve orada belki de hep siz yendiğinizi hayal ediyorsunuzdur mesela orada. Ama işte kılıç beşlisi diyor ki hani ilişkilerde biraz rekabetçi olabilirsiniz eğer böyle oluyorsa. O yüzden hani bunun size bir faydası yok. Sizi germekten başka bir faydası yok. Üstelik kazandım derken belki de karşınızdaki kişiyi kaybediyorsunuz mesela. Yani öyle bir şey de olabilir. O yüzden biraz daha sakin, soğukkanlı, anlayışlı, esnek olmanız gerektiğini söylüyor. Eğer kaybeden şeklinde de kendinizi görüyorsanız, bunun da önemi yok elbette ama ilişkilerde anlıyor musunuz birbirinizi, anlamıyor musunuz? Yani temelde budur önemli olan. Ama kaybeden şeklinde görüyorsanız kendinizi, o zaman da neden kaybettiğiniz hakkında düşünmeniz gerektiğini söylüyor. Yani burada belki de yolunuzu, yönteminizi, stratejinizi değiştirmeniz gerekiyor olabilir. Yani bu da size bir fayda sağlayabilir sonraki günler için. Gelelim diğer karta.
Bu da sizin değişim dönüşüm konunuz olacak. İmparator kartı çıkmış. Şimdi olgun, karizmatik bir erkeği ifade ediyor İmparator kartı. Belki de böyle bir kişi konusunda bir değişim, dönüşüm yaşayacak olabilirsiniz. Onun haricinde tabii belki de bu konu hakkında bazı bakış açısı değişiklikleri olabilir sizde. İmparator kartı sağlam bir zemin oluşturulması ile ilgili uygun bir zamandasınız. Çok bir fırsat çıkacak yani bu konuda diyor. Hani her türlü konuda olabilir bu. Sağlam zemin oluşturmak, sağlam bir başlangıç yapabilmek. Burada kendinizi doğru bir şekilde, açık bir şekilde ifade ettiğinizden emin olun diyor. Mesela burada bazı istekleriniz vardır, bazı beklentileriniz vardır ya da burada yapılması gereken bazı şeyler vardır mesela. Yani siz işte yani onlar nasılsa biliyorlardır bunu ya da bu beklentilerim ne benim tahmin etsinler, yapsınlar. Yani söyledikten sonra ne önemi var ki diye düşünme eğiliminde olduğumuzu söyler İmparator kartı. Ama biz ifade etmeden de bunlar yapılmayacak der. Yani imparator dediğimiz kişi elbette bunları söyleyen, emreden kişidir mesela. Tabii emretmeyin ama sonuç olarak burada dediğim gibi bunları ifade edin. Çevrenizde zaten bunu yapmak üzere hazır vaziyette bekleyen kişiler var diyor. Bunu mutlaka söyleyin. Ama tabii burada bir istisna da var. Söylediğiniz halde yapılmıyorsa da duygusal tepkiler vermeyin. Yine siz imparatorsunuz, yani küsemezsiniz, duygusal tepkiler veremezsiniz. Burada belki de öğrenmeniz gereken bir şey vardır. Ya da kendinizi ispat edeceğiniz ya da işte kendi becerinizi, yeteneklerinizi, tecrübenizi konuşturacaksınız belki de orada. Çok daha güzel bir netice alacaksınız belki de. O yüzden hani burada bunları yaptığınızda da karşılıklı olarak beklentiler nedir? Bu net bir şekilde anlaşılacak ve işte sağlam bir zemin o şekilde oluşturulmuş olacak diyor. Zaten bakın sebep olarak da kılıç beşlisi çıkmış. Hani bu çatışmayı zihninizde yaşayıp durmayın artık. Hani bir ifade edin ama sakin bir şekilde ifade edin. Rekabetçi olmadan ve olmuyorsa da dikkatli bir şekilde bakın oraya. Şimdi burada bakın, evet büyük ihtimalle yani bu size kalacak gibi gözüküyor. Değnek beşlisini görüyoruz yanında. Tabii öncelikli olarak ev anlamını söyleyelim. Bu da hayata bakış, hayat felsefenize belki de katkıda bulunacak olan tecrübeniz, gündeminiz nedir onunla ilgili olacak. Değnek beşlisi bakın bir gruptan bahsedilir burada.
Ve birbirinden çok farklı kişilerin olduğu, düşünceleri farklıdır, bunları ifade ediş şekilleri farklıdır ve hatta burada dinlemekten çok konuşmayı severler, kendilerini ifade etmeyi daha çok önemserler. Böyle bir grubun içerisinde bulunabilirsiniz bakın. Ve burada bir anlaşma, uzlaşma arıyorsunuz hepiniz ama bulamazsınız diyor değnek beşlisi. Çünkü burada herkes kendi açısından haklı. Yani o yüzden burada ikna etmeye gayret etmeyin. Çünkü dediğim gibi yani yapamayacaksınız. Burada ısrarcı olmayın bu konuda. Bakın ikinci kez diyor ki rekabetçi olmayın. Burada konuya odaklı olmalısınız. Yani kim haklı, kim haksız ya da işte benim söylediğim şey yapılıyor mu, yapılmıyor mu, bunlara takılmayın. Yani demek ki sizin yapmanız gerekiyor. Ya da siz ifade ettiniz ama hani orada karşınızda size itiraz eden kişilerin de haklı olduğu taraflar var. Hani bunları da görmezden gelemezsiniz de diyebiliriz. Hani burada egonuzu bir tarafa bırakabilirseniz, konuya odaklı olabilirseniz buradan güçlenerek çıkacaksınız diyor aynı zamanda değnek beşlisi. Ama bunu yapmazsanız da hani gerilimin artacağını ve hiçbir sonuç elde edilemeyeceğini de söylüyor. Gelelim diğer karta. Burada da saygınlık, kariyer konularınız ya da nasıl görünüyorsunuz siz ya da kendinizi nasıl gösteriyorsunuz. Yani bununla ilgili olacak kılıç dörtlüsünü görüyoruz. Şimdi burada olmasını istediğiniz bir şey olmadı ya da olmasın dediğiniz şey oldu. Sizi biraz sinirlendirmiş olabilir, moralinizi bozmuş olabilir. Bir değerlendirme yapıyorsunuz şeklinde görülüyorsunuz bakın burada. Ve şimdi burada tabii ki tek başınıza bu değerlendirmeyi yapmanız gerektiğini söyler. İçinize dönün bir, olayı düşünün. Ne yapmanız gerekiyor sizin? Burada bir sonuca varmak zorundasınız diyor ayrıca. Ya bu konuyu bitirebilirsiniz bakın. Yani sizin sinirinizi bozan ya da kalbinizi kıran bu konuyla ilgili artık devam etmemeyi seçebilirsiniz. Ama bakış açınızı değiştirerek buradan devam da edebilirsiniz. Ama mutlaka hani havada bırakmayın. Mutlaka bu noktayı siz koyun diyor. Yani başkaları sizin adınıza karar vermesin. Burada tabii ki istekleriniz ya da duygularınız değil, aklınız mantığınız ön planda olarak bu kararı vermelisiniz, o sonuca varmalısınız diyor. Gelelim diğer karta. Burada da arkadaşlarınız ya da size yardımcı olacak olan kişilerle ilgili gündeminizi görüyoruz. Kılıç Kralı. 40 yaş civarı da daha büyük erkekleri ifade ediyor. Hava grubu burçlarından biri olabilir ya da bugünlerde bu özellikleri yansıtıyor olabilir. Şimdi bu insan belki de ön plana çıkacaktır. Bu konularda bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Onun haricinde tabii ki Kılıç Kralı mücadeleyle geçen, kontrollü olmanız gereken bir zamanın bitişini daha rahat, daha rutinde olduğunuz bir zamanın başlangıcında ifade eder. Tabii siz yine uyanık olun ama kılıcınızı sallamanız gerekmeyecek de diyor. Onun haricindeki olasılıkların kralıdır. Yani bakın bir konuda bir şey yapacaksınızdır ya da vazgeçmek üzeresinizdir. Her ne olursa olsun. Burada tüm olasılıkları gözden geçirmeniz gerektiğini söylüyor Kılıç Kralı. Bu sonuçlara razı mısınız? Yani neler olabilir? Bunları bir düşünün. Bu sonuçlara razı mısınız? Bu değerlendirmeyi mutlaka yapın. Ama bunun haricinde de yani siz tüm olasılıkları düşünüyorum derken bazı olasılıklar sizin hiç aklınıza da gelmeyebilir. Ondan dolayı ne olursa olsun noktasındaysanız, yani burada ya harekete geçin ya da zaten harekete geçeceğiniz bir konuyla ilgili bir vazgeçiş olmuş olabilir. Yani kararınızın arkasında o şekilde, yani tüm olasılıklara hazır bir şekilde durmalısınız diyor. Gelelim son karta. Burada da hayalleriniz, hedefleriniz nedir acaba? Onunla ilgili olabilir ya da gizli, sizin de fark edemediğiniz konu nedir? Onu görmüş olacağız. Belki de eski konular karşınıza çıkabilir, anılar nüksedebilir. Ya da eskiden çok hoşunuza giden bazı konular yine karşınıza çıkabilir. Eski partnerinizle karşılaşabilirsiniz, o da olabilir. Ve belki de burada hani tekrar eden konular ya da tekrar eden problemler karşınıza çıkıyor olabilir. Şimdi burada siz her defasında aynı şeyi yapıp o problemi çözüme kavuşturduktan sonra belirli bir süre geçiyordu belki de. Siz aynı şeyi yaparak devam ediyordunuz vesaire. Şimdi burada kupa altılısı diyor ki bu defa farklı bir şey yapın. Yani bu defa farklı bir şey yaptığınızda o sorunu kökten çözebilirsiniz ve geleceğe daha cesur gözlerle, daha taze gözlerle, çocuk gözlerle bakabilirsiniz. Tazelenmiş hissedebilirsiniz kendinizi. Yani bir hafifleme gelebilir yani bir anda. O yüzden farklı seçenek nedir acaba? Ona biraz konsantre olmanız gerektiğini söylüyor. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.